Torosların eteklerinde, çam kokularının arasında bir oba kuruluydu. Göçebe hayat yaşayan yörükler, yazın yaylalara çıkarken kışın sahile doğru inerdi. Bu oba da yazı yükseklerde, serin rüzgarların altında geçiriyordu. Obanın başında saygı duyulan ve sözü geçen yaşlı bir reis vardı. Ali Bey, oğlu Mahir ve gelini Cemile ile birlikte koca bir çadırda yaşar, hayvancılıkla geçinirlerdi. Ali Bey'in komşu oba reisi olan Davut Bey ile yıllardır süren bir dostluğu, aynı zamanda gizli bir rekabeti vardı. Her iki obada hayvanlarını aynı dağlarda otlatır, aynı pınarlardan su içerdi. Ama iş gelinlere ve evliliklere geldi mi, işler her zaman bu kadar sakin olmazdı. Bir yaz akşamı, Davut Bey'in ovasından misafirler geldi. Aralarında en dikkat çekeni, Davut Bey'in güzeller güzeli yeğeni Elif'ti. Kara gözlü, buğday tenli, narin yapılı bir genç kızdı. Ali Bey'in torunu Murat, Elif'i görür görmez gönlünü kaptırdı. Elif'in de ona karşı boş olmadığı gözlerinden okunuyordu. Ama Murat'ın evlenmeye niyeti yoktu. Çünkü o başka bir belayla uğraşıyordu. Yengesi Cemile'nin kıskançlığıyla. Cemile, obada kendisinden daha güzel, daha becerikli, daha dikkat çeken bir kadına tahammül edemezdi. Hele bu kadın bir de Murat'ın gönlünü çelmişse, göçebe hayatın en büyük savaşı dağlarla değil, iç çekişmelerle veriliyordu. O gece ateşin başında sazlar çalınırken Murat ve Elif göz göze geldi. Cemile bunu fark etti. Elif'in yanına usulca sokuldu. "Güzelmişsin sen," dedi Cemile, sahte bir gülümsemeyle. "Ovamıza yeni mi geldin?" "Evet," dedi Elif, nazikçe, "dayım Davut Bey'in misafiriyim birkaç hafta." "Hıh, kısa tut bence, obadaki erkekler pek boşta değildir." Bu söz Elif'i utandırdı. Ama onun mahcubiyeti Murat'ı daha da cezbetti. Çünkü Elif'in yüreğinde kibir değil, nezaket vardı. Bu, onu diğerlerinden farklı kılıyordu. Oysa Cemile yıllardır obada sözünü geçiren, her işe karışan bir kadındı. Ve şimdi bu güzeller güzeli kız onun otoritesini tehdit ediyordu. Gece yarısı çadırına dönerken Cemile hırsla Mahir'e döndü. "Senin yeğenin bu obada fazla kalmayacak. Hele hele Murat'a yan gözle bakmaya devam ederse." Mahir, karısının kıskançlık krizlerine alışkındı ama bu sefer iş ciddiydi. Obanın huzuru bozulmak üzereydi. Ertesi gün Elif dağdan su getirmeye giderken Murat onun peşinden gitti. Sessizce yaklaşıp, "Dünkü sözleri için kusura bakma," dedi. "Yengem biraz kıskanç biridir." "Fark ettim," diye gülümsedi Elif. "Ama ben kimsenin nişanlısına ya da sevdiğine göz dikmem." "İyi de ben kimseden sözlü değilim ki." O an aralarında bir sessizlik oldu. Rüzgar çamların arasından geçerken ikisinin yüreği de aynı anda kıpırdadı. Elif ile Murat'ın göz göze geldiği o an, sanki dağların sessizliğine fısıldanan gizli bir söz gibiydi. O andan sonra Elif suya her gidişinde Murat'ı yakınlarında buldu. İkisi de aşkın sessizliğinde kaybolurken, bu yakınlık obanın içinde fısıltılar gibi yayılmaya başlamıştı. Cemile, Elif'in çadırına gelen çiçekleri, sabah erkenden su başına gidip döndüğü anları Murat'ın son zamanlarda dikkatle izliyordu.
İçindeki kıskançlık büyüdükçe Elif'i obadan göndermek için türlü planlar kurmaya başladı. Bir gün Ali Bey büyük bir karar aldı. Obadaki kızların el becerilerini görmek için bir yarış düzenleyecekti. En güzel keçi peyniri yapan, en ince kilimi dokuyan ve en lezzetli gözlemeyi pişiren kıza küçük bir hediye verilecek, oba içinde onuru yükselecekti. Aslında bu, göçebe obasında bir tür eş adayı seçme gibiydi. Çünkü ödülün ardından o kızla evlenmek isteyen gençler kendilerini gösterecek, büyükler de bu kıza itibar gösterecekti. Cemile hemen harekete geçti. Elif'in peynirine bozuk tuz koydu. Kilimine gizlice küçük bir delik açtı. Gözleme hamuruna ise karbonat yerine kül serpti. O kadar sinsice ve kurnazca yapmıştı ki kimse anlamayacaktı. Ama işler umduğu gibi gitmedi. Yarış günü geldi. Kızlar ürünlerini sundu. Cemile'nin içine öyle bir kin düştü ki gece Mahir'e hiddetle bağırdı. O kızı bu obadan ya sen gönderirsin ya ben öyle bir şey yaparım ki iki oba birbirine düşer. Cemile, yeter artık, Murat birini sevmişse bırak sevsin, o kızda kötülük yok, bunu sen de biliyorsun, dedi Mahir. Ama Cemile'nin yüzü öfkeyle kızarmıştı. Bu konuşmanın ertesi günü, Cemile şeytani bir plan yaptı. Obadaki koyunları gece dışarı çıkardı. Ardından Elif'in çadırının yakınına koyunların izini taşıyan bir eşarp attı. Sabah olunca ortalık karıştı. On koyun eksikti. Cemile, sözde tesadüfen eşarbı buldu ve Ali Bey'e sundu. Bu eşarp Elif'in değil mi? Ali Bey, torunu Murat'tan çok obanın huzurunu düşünüyordu. Gergin bir tavırla Davut Bey'i çağırdı. Kızın Elif bizim obadan koyun çalmış olabilir. İzin verin, bu konu açıklığa kavuşsun. Davut Bey şaşkındı. Elif ise ağlıyordu. Ben yapmadım, yemin ederim ki bir ilgim yok. Murat atıldı. Bu eşarbı ben verdim ona, dün rüzgarda saçları uçuşurken üşümesin diye. Ama koyunların onunla ilgisi yok, bu bir tuzak. Ali Bey suskunlaştı. Elif'in gözyaşları yüzünden süzülüyordu. Tam o sırada küçük bir çocuk geldi. Dünkü gece koyunları Cemile teyze götürdü. Ben gördüm. Ali Bey ayağa kalktı. Obamızda bu kadar kin ve oyun varsa o zaman kendi içimize dönüp düşünmeliyiz. Ama Elif'in bir suçu olmadığı ortaya çıktı. Davut Bey, Elif'in elinden tuttu. Bu obada bize karşı oyun kuranlara cevabımız da bizim gibi onurlu olur. Elif'in kalbi temizdir. Murat yaklaştı. Elif'in yanına oturdu. Seni benden ayırmak istediler. Ama artık kalbimi korumayacağım. Çünkü senin gözlerin, dağların en güzel manzarası gibi. Seni seviyorum Elif. Elif gözyaşlarıyla gülümsedi. Cemile o gün çadırına kapandı. Ama obadakilerin gözünde saygısını kaybetti. Cemile'nin oyununun ortaya çıkmasından sonra oba sessizliğe büründü. Herkes gördü ki, bir insanın içindeki kıskançlık, en sağlam oba direğini bile yerinden oynatabilirmiş. Ancak hayat, dağların rüzgarı gibi durmaksızın devam ediyordu. Ve o rüzgar şimdi Elif ile Murat'ı birbirine daha da yakınlaştırmıştı. Ertesi gün Ali Bey, Murat'ı çadırına çağırdı. O eski ve güçlü ses tonuyla konuştu. Murat, gönlünü kaptırdığın kızı artık herkes tanıdı. Temizliğini, onurunu gördüler. Ama biz göçebe bir obayız.
Birlik sadece aşkla değil, akılla da kurulur. Elif senin gönlünü kazanmış olabilir ama Davut Bey'in obasıyla bu bağ sadece gönül meselesi değil. Emin misin? Dedem, ben Elif'e sadece gönlümü değil, ömrümü vermeye hazırım. Bir çoban yıldızı gibi doğdu hayatıma. O yokken gecem bile karanlık. Ali Bey gözlerini kapadı. Derin bir nefes aldı. Yüzünde yılların yorgunluğu vardı. Ardından başını salladı. Öyleyse bu akşam istiyoruz. Nikahı da bu yaylada kıyarız. Ovamızda düğün olsun, gönüller barışsın. Murat, sevinçle Elif'in yanına koştu. Elif'in gözleri doldu. Gerçek mi bu? Gerçekten bu dağlarda benim için bir yuva var mı? Varsa dağların üstünde yıldız vardır senin de bana bir yuva, dedi Murat ve Elif'in ellerini tuttu. Düğün hazırlıkları başladı. Çadırlar süslendi, keçi eti kavruldu, en güzel halılar yere serildi. Davut Bey'in obasından da misafirler geldi. İki oba, yılların gölgesini bir düğünle sildi. Cemile ise çadırının köşesinden bu kutlamayı izliyordu. İçinde burukluk vardı ama kıskançlık artık kalbini yakmıyordu. Ova kadınları ona yüz çevirmişti. Mahir ona güvenini yitirmişti. Sessizce iç çekti. Artık o eski konumunda değildi. Düğün gecesi geldi. Sazlar çalındı. Halaylar çekildi. Murat ile Elif'in göz göze geldiği an tüm oba sustu. Göçebe hayatlarında artık sabit bir sevgi vardı. Birbirlerine duydukları bağlaç. Ali Bey gençlerin ortasına geldi. Bugün sadece iki gencin değil, iki obanın da yüreği birleşti. Bundan sonra hangi dağa göçersek göçelim, gönlümüz bir olacak. Murat, Elif'in elini tutarak, seni her göçte daha çok seveceğim, dedi. Ve Elif gözleri dolu dolu fısıldadı. Dağlar yolumuz, gökyüzü yuvamız olsun. O gece dağlar sustu, gökyüzü yıldızlarla süslendi ve o dağlarda göçebe kalplerin arasında kurulan en sağlam çadır, aşkın çadırı oldu.